Herkese tekrardan merhabalar. Ben Arda. Bugün sizlerle e, nasıl e, nasıl e, Android tabletlerden e, ekran videosu çekilir onu göstereceğim. Şimdi e, öncelikle Google Play Play Store'a giriyoruz. Ondan sonra buraya e, arama yerine Mobizen Mobizen yazıyoruz. Ondan sonra yüklüyoruz. Mobizen'i açıyoruz. Ee, Mobizen telefonda olanlar Mobizen oyun kaydedici. Ee, Mobizen e, tablette olanlar Mobizen for Samsung yüklesin. Tabii ben tablette olduğum için Mobizen for Samsung yükledim. Ben telefonlu için şunu göstereceğim. Zaten aynı uygulama gibi. Ondan sonra buradan yüklüyorsunuz. Onu gerekli şeyleri istiyor. Bir hesap istiyor. E hesaptan o hesaptan e, şey yapıyorsunuz. Hesaptan e, hemen direkt şey yapabiliyorsunuz. Şuradan bir videosuna da bakalım. Ekran videosu bu arada. Ben de şu an çektiğim ekran videosu. Hmm. Ee, Evet böyle. Evet arkadaşlar, işte Mobizen'in e, e, Mobizen'in e, videosu böyleydi. Girip e, orada bir hesabı e, yük, e, bir hesap yükleyip oradan ekran videosu çekebiliyorsunuz. E, ondan sonra da e, video çektikten sonra da kanal açıp e, atabiliyorsunuz. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, e, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.